Merhaba arkadaşlar. Şerit metreden yaptığımız antenle Uluslararası Uzay İstasyonu'nu takip etmeye çalışacağız ve A P R S sinyalini göndermeye çalışacağız. Şu an e, batıdan doğuya doğru uzay istasyonu hareket ediyor. Onun e, hareketlerini izleyeceğiz ve e, oradan gelecek sinyalleri duymaya çalışacağız. Kendi konumuzda e, I S S'teki A P R S Digipeater'a ulaştırmaya çalışacağız. Şu an A P R S özellikli cihazımız otuz saniyede bir beacon gönderiyor. Konum bilgisi gönderiyor. E, aynı zamanda dört yüz otuz yedi sekiz yüz frekansından da şu an dinleme yapıyoruz. Uzay istasyonunun A P R S sinyalleri ulaşmaya başladı. Romeo Sierra sıfır, India Sierra Sierra şeklinde şu an ekranımızda gözüktü. Evet, bir taraftan da dört yüz otuz yedi sekiz yüzden uzay istasyonunun üzerinden gelecek konuşmaları dinlemeye çalışacağız. Evet, Morse sinyalleri de geliyor arada arkadaşlar.
Italy Whiskey, the Yankee Oscar three, Papa Golf Foxtrot, Kilo November three four.
Evet, konuşmalar kesik kesik de olsa duyuluyor arkadaşlar. Evet, şu anda da telsizimiz titredi. A P R S'den mesaj geldi arkadaşlar. Sierra Victor Charlie India X-Ray'den bir mesaj geldi. Duyduğu istasyonları çağrı işaretlerini yazarak göndermiş A P R S'den. Arkadaşlar, uzay istasyonu A P R S frekansı yüz kırk beş sekiz yüz yirmi beş. Buradan beacon gönderiyoruz ve dinleme yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Golf Foxtrot.
Bir de çıkış yapmayı deneyelim uzay istasyonuna. C Q SAT, C Q SAT, this is Tango Alpha five, Mike Zulu Charlie. C Q I S S, C Q I S S, this is Tango Alpha five, Mike Zulu Charlie. Evet, e, Yagi antenle çıkış daha sağlıklı olur arkadaşlar, uzay istasyonuna ulaşmak. E, ama A P R S sinyali olarak bununla da başarılı sonuçlar alabiliyoruz. O basit bir dipol antenle bile. E, görüşme yapmak için de dual band, e, Yagi ve Moxon karışım bir anten var. Uydu takibinde kullandım. Onunla çıkış yapabilirsiniz. Onu da buradan göstereyim. Bu anten arkadaşlar, bu antenle birçok uydu Q S O'su yaptım. Ve H F Moxon kısmı ve bu H F elemanları da uydu takibinde güzel çalışıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burası Tango Alfa beş, Mike Zulu Charlie, Konya'dan selamlar.